Sayılarda artışın nedenini ve sonuçlarını konuğumuz İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Saip ile konuşacağız. Sayın Pınar Saip, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Bu tam açılmadan önceki günlerde sizinle konuşmuştuk. Çok ciddi uyarılarınız vardı, çok ciddi kaygılarınız vardı. Bunları dile getirmiştiniz. Bugünden baktığımızda o kaygıların doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, maalesef aynı filmi döne izliyoruz. Yani sonuçları yanlış şekilde gerekli tedbir ve önlemler alınmadan tamamen ekonomik kaygılarla hareket ediliyor. Bunun sonuçlarını da hep birlikte toplum olarak maalesef önlenebilir ölümler nedeniyle her gün aşağı yukarı 63 vatandaşımızı en az lazım kaybediyoruz. Bu ciddi bir problem. Salgının gerçekten bilimsel yöntemlerle yönetilmesine ihtiyaç var. Bunun için de gerçekten bağımsız bir bilimsel kurulun oluşturulması ve bunların alacağı, önerdiği tedbirlerin toplumla açık bir şekilde paylaşılması gerekiyor. Ne yazık ki salgının başından beri sadece mevsimsel olarak kararlar alınıyor. Ülkenin ekonomik anlamda ne ihtiyacı varsa ona göre süreç yönetilmeye çalışılıyor. Oysa şu anda yaz aylarından gerçekten yararlanabilirdik. Vaka sayılarında bir azalma olmuştu. Tedbirli bir şekilde açılma, sınırların kontrolü, gelenlerden mutlaka test istenmesi, riskli bölgelerden gelenleri karantinaya alınması, bunlar çok önemli yapılması gereken tedbirlerdi. Bunlar olmadı. Tabii şu anda bize de verilmese de aslında tablolara yansıtılması lazım. Mutantının baskın olduğunu görüyoruz.
Sayın Saip, şunu sormak isterim. Bu merak edilen bir konu. Geçen senenin aynı dönemiyle, aynı günleriyle kıyaslandığı zaman neredeyse 2-3 katı bir fark söz konusu. Aslında geçen sene Temmuz ayının bu günlerinde hem ölüm sayısı hem de vaka sayısı çok çok daha azdı. Üstelik o zaman aşı yoktu, aşılanma başlamamıştı. Bugün gelinen noktada sayıların bu kadar yüksek olmasını neye bağlıyorsunuz? Ne eksik bırakıldı ki böyle oldu?
Yani tabii biliyorsunuz geçen sene gerçek rakamlar verilmiyordu. Sayılar olduğu gibi yansıtılmıyordu. Hasta, vaka gibi bir ayrım olmuştu. Vakalar söylenmiyordu. Test pozitif sadece hastalar yansıtılıyordu. Ve oradan kaynaklanan bir durum var. O yüzden aslında gerçek rakam aşağı yukarı geçen senede benzer olabilir. Bunun dışında tabii ki bu delta varyantının yayılımı daha yüksek, daha hızlı bulaştırıcılığı var. Bu yüzden de vakaların yükselmesi daha hızlı oluyor.
Şu anda ciddi bir kampanyaya ihtiyaç var. Aşı için randevu almaya gerek yok. Bir kere bunun çok ciddi bir şekilde vurgulanması lazım. Herkes randevuyla uğraşıyor. Bunun hem basın tarafından hem Sağlık Bakanlığı tarafından sürekli vurgulanması, randevusuz olarak da aşılamanın yaygın bir şekilde yapılıyor. Sivil toplum, meslek odaları, muhtarlar, yerel Bakanlığı, yani gerek bu şeffaf paylaşılmayan bilgiler nedeniyle. O yüzden de aşı konusundaki söylemlerine de halkımız maalesef itibar etmiyor. En çok da bu kayyum atanan illerde maalesef bunu görmekteyiz. Bir kamunun güvenini kaybetmesi hiç tabii ki topluma çok kötü şekilde yansıyor. Bu yüzden meslek odaları, yani toplumda güveni olan kuruluşlarla Sağlık Bakanlığı'nın işbirliği içinde bu süreci yönetmesi lazım. Ve genel kampanyayı çok daha birlikte yönetmemiz ve topluma bunu duyurmamız gerekiyor. Mesela Diyarbakır Odası'nın böyle bir çalışması var. Muhtarlarla ortak açıklamalar yapıyorlar aşı olunması için. Biz de kampanyalarımızda, söylemlerimizde bunları hep dile getirmeye çalışıyoruz. Gerçekten aşıdan başka bir şeyimiz yok ama bir yandan da tedbirlerin alınması gerekiyor tabii.
Evet, bu aşı kampanyası, aşı bilinci gerçekten çok ciddi bir sorun. Çünkü birkaç ay öncesine oranladığımız zaman bile şu anda elde mevcut olan aşı sayısı yeteri kadar, daha doğrusu daha öncekilere göre daha fazla. Fakat yurttaşların aşılanma bilinci, aşılanma isteğinde bir azlık söz konusu. Sizin de dediğiniz gibi kafa karışıklıkları çok fazla. Burada özellikle devlete, Sağlık Bakanlığı'na düşen görevler nedir? Çünkü günlerdir uyarıyorsunuz, günlerdir söylüyorsunuz. Bir kampanya gerekir diyorsunuz, ciddiyetle yaklaşılması gerekir diyorsunuz ama bakan hala televizyonlara çıkıp aşı olun diye rica etmenin ötesine geçemiyor. Ne yapmalı?
Bir kere ayağına gitmeli toplumun, yani toplu iş yerlerinin, toplu ortamları, daha merkezi yerlerde aşıların yapılması lazım. Randevuya gerek olmadığı konusunun çok iyi vurgulanması gerekiyor. Ve bizim verilerimizin açıklanması lazım. Yani şu anda Sağlık Bakanlığı'nın elinde ciddi veriler var. İstanbul Tabip Odası olarak da bir anket çalışması yaptık ve gerçekten aşının ölüm oranları üzerinde çok olumlu etkisini, yan etkilerini anket yoluyla çıkarmaya çalıştık ama Sağlık Bakanlığı'nın elinde bunların gerçek verileri var, izlemleri var. Bunların mutlaka bir an önce toplumla paylaşılıp aşıyla ilgili kazanımlarımızın neler olduğunu ve yan etkiler neler görüldüğünü topluma aktarılması lazım. Gerçek verilere ihtiyacımız var. Maalesef birçok ülke kendi verilerini yayınlıyor.
Bu yaptığınız araştırmanın
Bu konuda yeterli
hocam ses sıkıntı var galiba ama ben sizi zaman zaman daha iyi duyabiliyorum.
diyemiyorum.
Yaptığınız araştırmanın sonuçlarını paylaşabilir misiniz izleyicilerimizle? Gerçekten yan etkiler konusunda, hatta bizlere çip takıldığı konusunda kaygılar, endişeler var. Ne araştırdınız, neler buldunuz?
Anket çalışması yaptık sağlık çalışanları arasında. İlk iki doz Sinovac aşısını sağlık çalışanların büyük çoğunluğu yaptırmıştı. Ağırlıklı olarak hekim katılımı oldu. 6.000 kişilik bir anketti bu. Bunun sonucunda şunu gördük ki iki doz Sinovac aşısını yaptırmış olanlarda yoğun bakıma yatışlarda ve hastaneye yatışlarda ciddi bir azalma var. Yani daha önceki dönemde bu çok daha yüksekken %50'nin üzerinde, %60'ın üzerinde bu azalma var. Ve aşılardan sonra ve yeterli koruyucu dönem geçtikten sonra yoğun bakımda ve ölenlerde aşılı olanların ölmediğini gördük. Yani gerçekten koruyuculuğu yüksek. Bu nedenle şimdi mesela tekrar başladı. Yani yeniden hekim arkadaşlarımızda maalesef tekrar salgın belirtileri ve yoğun bakım yatışları başladı. O yüzden sağlık çalışanlara bir üçüncü dozun da yapılması gerektiğini öneriyoruz. Yani gerçek hayat verisi de bunu doğruluyor. Aşı yaptırılırsa yoğun bakım yatışında ve ölümlerde ciddi azalmalar var.
Az önce dediniz ki yeniden artışlar görülmeye başlandı, yoğun bakımlara yatışlar başladı dediniz. Aşı yapanlarda mı bu var yoksa sadece iki doz Sinovac yapanlarda mı var? Net olarak izleyicilerimize tekrar bildirelim.
Şöyle bildirelim. Genel olarak hastane yatışlarında ve yoğun bakım yatışlarında aşı yaptıranların sayısı daha az. Yani tabii yine aşı yaptıranlarda da hastane yatışları ve yoğun bakım oluyor. Özellikle çünkü Sinovac yaptırdıktan sonra belli bir süre geçmiş olanlarda. Ama bu sayı oldukça düşük. Bu nedenle aşı yaptıranların hastalığı ağır geçirmekten ve ölümlerden korunduğu bir gerçek. Daha çok şu anda hastaneye başvuranlarda aşısız olanlar hakim. Daha çoğunlukla aşı yaptırmamış olanlar hastaneye ve yoğun bakımı yapıyorlar. Bu nedenle toplumun bir an önce aşılanması şart. Bu konunun da Sağlık Bakanlığı tarafından elimizdeki bilgileri açıklamamız gerekiyor.
Evet, Sağlık Bakanlığı'nın alması gereken acil önlemlerden söz edecek olursanız Sayın Saip, ilk olarak nereli sıralarsınız?
Bir kere yurt dışı sınırlarımızın güvenliği çok önemli. Hem göçmen, mülteci geçişleri çok fazla olmakta. Aşı zorunluluğunu mutlaka biz de ülke olarak getirebiliriz. Veya en azından test yapılmasını veya karantinayı, yani ülkemizin içindeki durumu korumak için. Bunun dışında toplu yaşanan yerlerde, toplu olunacak ortamlarda test zorunluluğu getirilebilir. Yani testi negatif çıkanlar ortama alınır. Mesela biz hastanelerdeki yatışlarımızda mutlaka testi negatif olan hastaları önce onu bekliyoruz. Testi negatifse yatırıyoruz. Pozitifse onları başka bölümlere aktarıyoruz. O yüzden test veya aşı kamuoyunun yoğun olarak bulunduğu ortamlarda, kapalı ortamlarda bu şart. Bunun dışında yine toplu bulunan ortamlarda havalandırmanın gerçekten temiz havayla temasın mutlaka sağlanması, seyreltmenin sağlanması ve bunların da denetlenmesi gerekiyor özellikle.
Evet, İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Saip, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgi için.